Çok mu şaşırdın? Aferin. Şimdi bana bak, orada bardak var. Bak çabuk. Al o bardağı orada kır. O bezin içinde kır da duymasınlar.
Bez. Elime gelirse ne olacak?
Bezi içine koy, sonra yere koy. Tane tane anlatmam lazım her şeyi, değil mi? Koy oraya. Hadi. Dikkat et. Ayağınla kır he. Hadi.
Bacaklarım birbirine dolanmış.
Evet hadi. Bravo. Anlatayım mı daha ne yapacağını? Bakıyor hala ya ne yapacağım diye. Hadi aç çabuk. Kes kes elini kes.
Hadi gidelim.